Arkadaşlar Top Sever Yayın kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu Forsi topla oyun oynayacağız arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım top oynamaya arkadaşlar. Arkadaşlar hemen topla oynuyoruz arkadaşlar. Hemen oynayalım arkadaşlar. Şimdi vuracağım size arkadaşlar. Ve arkadaşlar hemen oynuyoruz, oynuyoruz arkadaşlar topu. Bacak arasıyla pas verebiliriz arkadaşlar. Ondan sonra şu kapıyı vurduktan sonra arkadaşlar. Kale orası arkadaşlar. Çünkü kale yok burada. Yapacak bir şey yok, o yüzden arkadaşlar böyle yapmalıyız. Top kaldı arkadaşlar, hemen topu alıp hemen tekrardan oynuyoruz. Ve kale. Ve kale ve gol arkadaşlar benim. Şimdi bacak arasıyla paslaşacağız arkadaşlar. Paslaşacağız. Biraz yapamadım arkadaşlar. Şimdi top sektireyim arkadaşlar, sektirebilir miyim? Dur, alışmam lazım arkadaşlar top sekmeye gün gibi. Sektiremiyoruz ya. Bu kadar sektiremiyoruz arkadaşlar. Kaleyi buraya. Oynayalım arkadaşlar. Ve hemen oynuyoruz. Evet, çok iyi bir top arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an topla oynuyoruz. Çok iyi. Çok iyi bir top arkadaşlar. Ben sevdim bu topu ya, siz sevdiniz mi arkadaşlar? Bu topu dediğim gibi. Ben sevdim vallahi bu topu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar topla oynuyoruz. Ya çok iyi bir top arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Duvarla paslaşma, yap, paslaşma yapalım arkadaşlar. Hemen baş, başlayalım paslaşma yapmaya arkadaşlar. Ve böyle paslaşalım arkadaşlar duvarlar gibi. Evet arkadaşlar şimdi paslaşıyoruz duvarla.
Ee, arkadaşlar top arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar ya. Vallahi duvar paslaşma. Ben sevdim yani duvarla paslaşmayı. Paslaşmayı biliyorum. Arkadaşlar paslaşacağız duvarla. Merhaba arkadaşlar, şimdi arkadaşımla paslaşma yapacağız da hemen başlayalım paslaşmayı. Paslaşmayı. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi böyle paslama, paslaşma yapıyoruz. Top gidiyordur arkadaşlar. Paslaşma yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Evet, çok iyi. O top atsana şimdi. At şimdi. E, çok güzel paslaşma yapıyoruz. Arabanın altına arkadaşlar. Hemen gel. Aynen böyle. Şimdi çok güzel paslaşma yapıyoruz arkadaşlar. Top gidiyordu arabanın altına gidiyor. Çok iyi yani böyle yapmak paslaşma. Yani. Arkadaş böyle paslaşma yapıyoruz ya, çok güzel. Vallahi iyi. Arkadaşlar. Top Sever Yaya kanalına abone, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar dediğim gibi. Bak vallahi abone olun arkadaşlar ya, ben görüyorum sizi. Sizden şimdi abone olun değil mi arkadaşlar? Abone olun vallahi. Dur aynen dur. Ya çok güzel arkadaşlar. Dur şimdi tekrar. Evet çok güzel ya arkadaşlar paslaşma. Çok iyi arkadaşlar böyle paslaşma. Ya vallahi güzel paslaşma. Ne oldu? Biliyor musun? Ne oldu oğlum? Paslaşmayı mı yapıyoruz şu an? Tamam. Hadi devam edelim arkadaşlar paslaşmayı. Aynen. Arkadaşlar şimdi benim kalecimi test edeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım kaleciyle. Kalecimi test ediyorum. Çok güzel test. Çok iyi yapıyorum arkadaşlar kaleciyi bildiğim.
Ha, kaleci tutacağız. Kaleciye girdi arkadaşlar ya. Tutamadım, neyse tutacağım. Ben tutacağım arkadaşlar. Kaleciyi yapıyorum arkadaşlar ya. Biraz gol yedim yanlışla. Kaleci yaptım arkadaşlar. Dur dur aga biri niye girdi? Kapat kapat şu an. Şimdi arkadaşlar yeniden başladık YouTube kanalı. Hemen kalecimi test aldıydık arkadaşlar. Hemen onu devam ediyoruz. Tablet geliyor dur. Allah.
Ben şimdi geldim. Götürdün mü Gökçe yukarıya?
Ulan ya.
Babam bakıyor. Babamın kucağına attım.
Aga bu arada
Ee,
Dedim biraz da sen bak, yoruldum.
tablet gitti ya. Bir şey olmadı değil mi?
ne yaptı da yoruldu?
Kamerası gidiyor.
Ya en son biraz kucaklıyordu.
Tamam hemen başlayalım. Dur. Kaleciyi yaparım harbi. Arkadaşlar. Kaleciyi tutayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaleci şimdi iyi tutuyor.
Anahtarı var.
Kaleciyi yedik. Çok sert gel. Anla giyemedim.
Oo, yedek telefonumuz var.
Tutamadım yani.
Onun numarası sende.
Kale gidiyor arkadaşlar neredeyse. Düşecek neredeyse ama düşmedi. Sen dur kapat kale. Lan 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 tablet geliyor. Evet tablet gelmedi iyi ki. Vallahi gelmedi. Tam şimdi bunu şimdi
O büyük bir ihtimalle orada unuttun sen onu. Babası geldi herhalde.
kamyon geldi herhalde arkadaşlar. O yaklaşık.
Ben çıkıyorum.
Kaleciye bak. Geç. Ve kaleciyi yapıyoruz arkadaşlar. Sana arkadaş, arkadaşım orada sonra verdim.
Ya ya şu topumu çalıyor. O numarayı bir daha arar mısın Ayşe?
Yok.
Arıyorum.
Ulan gol yedik. Arkadaşlar. Hemen şunu aldım. Arkadaş al arkadaşım. Oo tuttum ama kaleci arkadaşlar. Tam şey geldi dedi. Kaleciyim iyi arkadaşlar ya. Vallahi bile. Dur olmaz. Ulan bir tutacak topu. Tam zamandayken. Allah arkadaşlar yani.
Tamam, Top Sever Yahya kanalı şu anda. Hadi bay bay arkadaşlar.